Şu anda yeni bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Bu kutu açılımında babalardan birini açacağız. Bunlardan bir tanesi saitek X56 diye. Bu daha henüz yeni çıkan bir HOTAS deniliyor. İşte onun açılımı vardı. Hani HOTAS deyince biraz profesyonel oyun, işte uçak simülasyon vesaire joystick anlamına geliyor. Şimdi bu Saitek markanın X56 modeli, X52 var, X52 Pro modeli var, X55 var önceki yılların modellerinden. Bu X55'in yerine çıkan modeli. Bunun yerine Thrustmaster firmasının bir modeli vardı. Bu da zannediyorsam Warthog diye, HOTAS Warthog diye bir modeldi. Hani bunun şekli benim biraz daha hoşuma gitti. İşte ışıklarıdır vesairedir. Işıklı yine tabii, ışıksız olmaz artık. Işıksız koltuğa bile oturmuyoruz neredeyse. Bunun biraz daha hoşuma gitti. Hani uçak deyince mavi renk gökyüzü oluyor. Mavi renk olması biraz daha hoşuma gitti. Zaten özellikleri aşağı yukarı birbirinin aynısı. Çok fazla ben detaya girmedim. Hani şuradaki emektar moru görüyorsunuz. Eskiden böyle oyunlar oynardım ama araya yine Türkçeyi bayağı zorladık. Araya epey zaman girince bu böyle emekli oldu. Şimdi tekrardan ortalığı bir toparlayıp kolaçan etme zamanı dedim. Ve kendime bu joystick'ten aldım. Hani bu Star Citizen ve Elite Dangerous aslına bakarsanız bana bu joystick'i aldıran. Hani nasıl bize direksiyon aldıran Gran Turismo oyunuysa bu iki oyun da bize böyle kötülük yapıyor, can çekiştiriyor. Tabii ben özellikle Elite Dangerous veyahut da Elite Dangerous oyununda bunun performansını çok merak ediyorum. Daha önceden joystick'le oynadığım Wing Commander serisi vardı. Özellikle 4-5 ve X-Wing TIE Fighter oyunları eski klasiklerden, babalardan diyeyim daha doğrusu. O baba oyunları işte bundan oynarken onun tadını bir alınca artık Elite Dangerous oyununda da mouse'un böyle limon tadını ağzıma gelince dedim bu bir joystick şart. Tabi şimdi eskiden bir bu joystick vardı, bir de bunun titreşimlisi vardı. Böyle mallar ele geçmezdi. Artık baktım böyle bir model var. Bunu almaya karar verdim. Hani Thrustmaster'ın incelerken tabi yine envai çeşit 3 milyon YouTube videosu izledim. Orada genelde beyefendiler şey diyor. Thrustmaster'ın joystick'inin biraz daha kaliteli, biraz daha iyi olduğundan varsayıyorlar.
Tabii Türkiye fiyatına gelelim ilk başta. Şu kuru fasulyenin faydasını bir anlayalım. Ondan sonra konuşmaya devam edelim. O Thrustmaster'ın Türkiye'deki fiyatı 2400-2500 gibi. Yani 2500 lira gibi bir fiyatı var. Öyle olunca gerçekten joystick dışında sanki başka bir şey alıyormuşsunuz gibi bir fiyatı var. Hani bu yurt dışında 250-300 dolar aslına bakarsanız bunun rakamı. Çünkü genelde bunu da ben Amazon'dan satın aldım. Hani Amazon'daki fiyatlar zannediliyor ki 100 dolarsa Amerika'daki arkadaş 100 dolar alıyor zannediyorlar. Hayır, Amerika'daki vatandaş 100 dolar artı eyalete göre vergiyle alıyor. Yani Türkiye'de %18'de ise Amerika'da %5, %10 arası vergiler var. Hani 250 dolarsa 270-280 dolar gibi fiyata geliyor Amerika'daki vatandaşlar için. Şimdi bir anda aynı anda hem kutuyu açayım. İlk başta şunu bir açayım çünkü ikisinin boyutunu, ebatını kıyaslamak gerekiyor bir bakıma. Hani gördüğünüz gibi 30 yıl geçmesine rağmen halen kutuyu atmamışım. O kadar ki titizim yani. Hatta içinde böcekleri de uyandıralım şöyle. Heh. Ondan sonra burada şahane bir gaz pedalı var. Gaz pedalı. Yalnız bu bir pedal. Böyle A, B, C, D ta Microsoft o zamandan belli etmiş yani A'lı B'li Xbox çıkartacağını. Gördüğünüz burada da A'lara B'lere devam ediyor. Hani burada da bir shift tuşu var. Bu bilgisayardaki shift anlamına geliyor. Hani buna basıp bunlara basarsanız ikinci bir tuş atamış oluyordunuz. Burada işte bir joystick var. İşte ikinci roket, birinci roket gibi ateş etme falan. Bu joystick ayrıca şu sağa sola dönebiliyor. Hani başka da hiçbir enteresan bir yanı yok. Titreşimi yok bunun. Ancak dediğim gibi o yıllarda daha bunun sağa sola dönen versiyonları bile doğru düzgün yoktu. Yani bu joystick bayağı bir güzel bir joystickti o yıllar için. Bunu şöyle bir kenara biz koyalım. Ardından esas ana öğüne geçelim. Tabii ben bunu şöyle bir açtım ama şu üzerinin bir tozunu aldım şöyle sadece. Detayına pek giremedim. Kemiklerini ayıklayamadım. Şimdi şunun bir kemiklerini ayıklayalım. Ne varmış ne yokmuş görelim. Karşımıza tabii böyle yine ıvırtı zıvırtı işte şunu yap buraya yap şuraya kaydol. Sen şu kadar seviyoruz bu kadar seviyoruz. Dear Rhino Owner diyor. Ya bu nerede Rhino yazıyor? Bu X6 diye biliniyor herkes. Buraya Rhino yazmış. İşte burada bize mektup, aşk mektubu göndermişler. Bu romantizmi bir kenara bırakıyoruz. Bunları diyorum işte bunlar beni bitiren şeyler. Böyle stickerlar, etiketlere ben bayılıyorum. Ama burada yumurta kabı gibi bir dış ambalaj koruması var.